Merhaba, bu videoda NetSuite'e nasıl giriş yapılacağını göstereceğim. Öncelikle NetSuite tarafından gönderilen maile ulaşmanız gerekmektedir. İlgili maile ulaştıktan sonra şifre belirleme işlemini gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Bunun için Set NetSuite Password butonuna tıklanır. Burada parola ölçütlerine uyarak parolanızı belirlemeniz gerekmektedir. Parolanızı ilgili kurallara uygun bir şekilde belirledikten sonra Continue butonuna tıklanır. Sonrasında tarayıcınızın adres çubuğuna netsuite.com yazılır ve sayfaya giriş yapılır. Burada sağ üst köşede yer alan Login butonuna tıklanır. Sonrasında ilgili mail adresi ve şifrenin girişi yapılarak Login'e tıklanır. Şifrenizi unutmanız durumunda Forgot Your Password butonuna tıklayarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. NetSuite'e ilk defa giriş yapıldığında iki aşamalı doğrulamanın ayarlanması gerekmektedir. İlk aşamada e-postanıza bir doğrulama kodu gönderilir. Bu kod burada yer alan kutucuğa girilir ve Submit'e tıklanır. Sonrasında iki aşamalı doğrulamanın tamamlanması için iki adet seçenekten biri seçilmelidir. İlk seçeneğin seçilmesi durumunda doğrulama işlemi Oracle Mobile Authenticator, Google Authenticator ya da Microsoft Authenticator uygulamasıyla gerçekleştirilebilir. İkinci seçenekte ise telefonunuza gelen SMS veya arama ile doğrulama gerçekleştirilir. Bu video için SMS ya da telefon araması seçeneği seçilmiştir. İlk aşamada buraya tıklanır ve Türkiye seçilir. Sonrasında bu kutucuğa telefon numaranızın yazılması gerekmektedir. Doğrulama kodunun size hangi kanal ile ulaşmasını istiyorsanız onu seçmelisiniz. SMS veya arama. Seçim yapıldıktan sonra Send Code butonuna tıklanır.
İlgili kod cep telefonunuza geldikten sonra burada yer alan kutucuğa giriş yapılarak Next butonuna tıklanır. Bu ekranda doğrulama için yedek metodu seçebilirsiniz. Yedek metot olarak Authenticator App seçilip Next'e tıklanabilir ya da doğrudan bir sonraki ekrana geçiş yapılabilir. Son aşamada ekranda yer alan kodların not edilmesi tavsiye edilir. Bu kodlar iki aşamalı doğrulamanın erişilebilir olmadığı durumlar için gerekli yedek kodlardır. Kodlar not alındıktan sonra Next butonu ile devam edilebilir. Son olarak güvenlik sorularının ayarlanması gerekmektedir. 3 adet güvenlik sorusunun seçilmesi ve ilgili cevaplarının doldurulmasının ardından Save'e tıklanır. Güvenlik sorularınızı daha sonra ayarlardan değiştirebilirsiniz. NetSuite ile ilgili sizlere destek olmaya hazırız. Bizlere bu iletişim kanallarından ulaşabilirsiniz.